Siz çok mu seviyorsunuz oğlum birbirinizi he? Tyson baba, aslan oğlum benim. Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün gene bebeklerimleyim. Tyson'la Faysal oynuyor, onları izliyorum arkadaşlar. Bu çocukların böyle oynaması beni bitiriyor ya. Şunların bir tatlılığına bak sen şunların. Anadolu'nun öz evlatları bak. Aslan oğlum benim, haydi. Bunlar Faysal'la harbiden on numara kanka oldular arkadaşlar. Böyle yedi yirmi dört ne zaman bir arada olsalar sürekli böyle oynuyorlar, birbirlerini kovalıyorlar. Ve Faysal'ın da bu kadar sosyalleşmesi de bildiğin köpek gibi davranması da beni çok güldürüyor. Biliyorsunuz dün Kıvanç kardeşimin kümesini ziyaret etmiştik. O da sağ olsun bana iki tane güvercin hediye etmişti. Ben de o güvercinleri dün akşama kaldığım için doğumhaneye kaldırdım, oraya koydum. Dedim şimdi diğer güvercinlerin yanına koyacağım zaman ilk bir tepkiyi göstermek için sizlere video çekerim. O yüzden onları ayırdım akşam. Şimdi de işlerimi hallettim. Kafesleri falan temizledim arkadaşlar. Etrafı derledim, topladım her yeri. Düzenledim. Şimdi dedim güvercinlerle size bir video çekeyim. Hades baba gene mi döktürdün oğlum? Hades gene sinirlendi, kıskanıyor Faysal'ı. He? Bir sen alışamadın oğlum ya. Şimdi yeni getirdiğimiz güvercinleri diğerlerinin yanına koyacağım. Hani kavga edecekler mi etmeyecekler mi çok merak ediyorum. Tepkileri ne olacak? İnşallah uyumlu bir şekilde davranırlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar destek amaçlı şu videoyu beğenip abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Bak abone olmuyorsunuz, canım sıkılıyor arkadaşlar. Abone ol butonunun yanında zil var. O zile de tıklayın. Bildirimleri aç deyin. Hepsini aç deyin. Her attığım videodan haberiniz olsun. Şimdi gelin şu güvercinleri bir alayım. Diğerlerinin yanına doğru bir götürelim arkadaşlar. Şunlara baksana sen. Aslanlarım benim. Carlos'u da kapadım. Bir ayıyı saldım geçsin diye. Burası kanamış. Burada kan var ya. Hangi evladın bir yeri kanıyor acaba? Birinin bir yeri kanıyor arkadaşlar da hangisinin? Neyse dur bakacağım ona. Aa, güvercinlerimiz böyle kutuya koydum onları geri. Doğumhaneye salmıştım. Şimdi gelin bir götürelim bakalım yanına. Ayı baba. Bu arada arkadaşlar Raşa yüzde yüz hamile gibi, haberiniz olsun. yüzde doksan dokuz diyeyim ya da. Ee, karnı iyice şiş, şişti. Şöyle görün. Göbeği inmeye başladı. Yani yüzde doksan dokuz hamile arkadaşlar. Şimdi onun doğum odasını hazırlamam lazım. Onların hazırlıklarını yapacağım. Onunla ilgili de video gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. İsterseniz onu da hazırlarken güzel bir video yapacağım sizlere. He? Hele gene gördüğünüz güvercinleri. Dur bakayım. Dur bir müsaade et Tyson, hayır. Şımarmanın sırası değil şimdi oğlum. Hayır. Tyson babayla şaka olmuyor. Boyu benden de uzun ya arkadaşlar. Ayağa kalktığı zaman beyefendi beş metre oluyor neredeyse. Durun bakayım. Dur aslanlarım benim. Ala kız. Ne haber kızım? Bugün çok güzel gördüm seni maşallah. Şimdi ilk, ilk önce bir güvercinleri göreyim de bakayım ne yapıyorlarmış.
Güvercinlerim ne haber? He canlarım benim. Aa, yeni yumurta gelmiş sandım da. Herhalde şu alttaki yumurtayı çıkarmışlar ya. Çünkü baksana şurada toprak ıslanmış. O alttaki yumurta mı yeni yumurta mı acaba? Vallahi anlamadım ki. Şu altı bir eşeleyip bakmam lazım. Güvercinlerim ne yapıyorsunuz bakalım? Şimdi bu dün de buna tünek demişim. Kafam karış, karışmış. <laughs> Şunlara bir baksanıza. Aslanlarım benim, ne güzel oynuyorsunuz öyle siz ha. Faysal bildiğin köpek oldu abi ya. Gerçekten harbiden köpek oldu yani. Eşekliğini unuttu benim oğlum. Aslanım benim. Kurban olurum size. Şimdi bu güvercin kümesini bugün taşıyabilirim arkadaşlar diğer tarafa. Öyle düşünüyorum. Ee, Kayseri'den de bana kuşlar geliyor biliyorsunuz. Onları Instagram'dan paylaşmıştım. O gü- gelen güvercinlerin videosunu da birinci kanalımız Pitbull ailesi T V'de paylaşacağım arkadaşlar. Oradan taklacı kuşlar gelecek on tane. Hepsi takla atıyor yani, haberiniz olsun, çok istiyordum biliyorsunuz. Oradan Tuncay kardeşim sağ olsun bana gönderdi. Onların da videosunu birinci kanalda paylaşacağım. Gençler kavga etmiyorsunuz tamam mı güvercinlerim? Şu tarafa aldığımız zaman kümesi böyle rahat bir şekilde kapının önüne salabileceğim. Köpekleri kapatmaya uğraşmadan. Şimdi şu kutudan şöyle güvercinleri bir götürelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakalım size? Gel. Hadi geç bakalım. Haydi gel kızım sen de. Geç hoppala. Heh. Şimdi şöyle bir izleyeyim bakayım ne yapacaklar, çok merak ediyorum. İnşallah kavga etmezler. Yalnız şu arkadakiler oynuyor gibi baksana. Yalnız çok yakıştılar arkadaşlar ya. İki, bu iki takımın da rengi çok güzel. Bunların rengini ben çok beğeniyorum abi. Harbiden renkleri gerçekten çok hoşuma gidiyor. Baksana da şunların güzelliklerine. Hadi oynayın bakayım gençler. Aslanlarım benim. Şu dişinin kafası bir değişik gibi yalnız. Dişi değil mi o? Şu dişi olacak herhalde. Büyük olan şu. Erkeği dişi öyle anlıyorduk. Şu kalın olan, şu dişinin biraz kafası değişik gibi. Şu anda bunlar herhalde birbirlerini tanımaya çalışıyorlar değil mi arkadaşlar? Baksanıza böyle bön bön baktıklarına göre biraz birbirlerini tanımaya çalışıyor gibiler de bunun gözüne ne olmuş? Abi bunun gözü gitmiş ya. Çık süslü. Şu kuşun gözü gitmiş arkadaşlar. Vallahi billahi şimdi fark ediyorum. Orada karanlık diye görmedim mi ben onu? Ne yaptım? Baksanıza gözüne. Abi bunun gözü gitmiş ki nasıl yapacağız şimdi biz onu? Hayda. Bu aldığımızda böyle değildi değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam. Bu nasıl oldu ki böyle? Vallahi billahi canım çok sıkıldı şu an ya. Sizden ricam hemen bir yorumlara yazın arkadaşlar. Buna ne yapmam lazım? Su, sular da kirlenmiş. Çık bakayım süslü. O suyu bir değiştiririz şimdi. Fare giriyor. O suyu fare kirletiyor arkadaşlar. Fare o suyun içinde oynuyor mu ne yapıyor anlamadım. Yemleri falan da çoğuna uyuyor. Bak burada az bir şey kalmış buğday da hep o farenin başının altından çıkıyor. Vallahi bu güvercine çok canım sıkıldı şu an. Bunun gözü gitmiş. Ne yapacağız bilmiyorum şu an ya.
Allah Allah. Neyse bunlar bir alışa dursun bakayım. Ben şimdi arkadaşlar şu bizim Recep abiyi arayayım sorayım bir. Bakayım ne diyecek. İnşallah ciddi bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi konuştum arkadaşlar Recep abiyle. Onlar dedi kavga etmiş olabilir dedi. O da şimdi tam anlamadı. Birazdan gelecek. Gelirken de dedi bir göz damlası getireceğim. Vallahi nasıl böyle bir şey oluyor? Nasıl fark etmediğimi anlamadım arkadaşlar. Hani gözü mü çıkmış dedi, oymuş mu dedi. O da tam anlamadı işte, görmesi lazım da. Bakalım birazdan gelecek. Ondan sonra bir bakacağız inşallah da ciddi bir şey yoktur vallahi. Onun durumuna çok üzüldüm ya harbiden. Yani bunlar kavga etmiş herhalde arkadaşlar. Yani bunun başka bir izahı yok. Demek ki kuşlar böyle kavga edip birbirlerinin gözüne uyuyorlar mı yani? Çıkın bakayım bir müsaade edin. Çıkın bakayım gençler. Ha, şu anda orada kavga falan etmiyorlar. Acaba fare falan mı yaptı bunun gözünü? Ne yaptı arkadaşlar ya? Bak ikisi şey dedi bana Recep abi, ikisi eş değildi herhalde onların dedi. Eş değilse kavga mı ediyor? Ben hatırlayamadım eş miydi değil miydi de. Herhalde eş değilmiş de şu anda da eş değiller. Bak hiçbir şey yapmıyorlar. Şu anda uyumlular yani. Onun gözünü fare falan mı öyle yaptı acaba ya? Vallahi anlamadım ki. Acayip canım sıkıldı arkadaşlar. Gençler bir müsaade edin bakayım. <laughs> Şunların da tipe baksana, hepsi yan yana oturmuş. Bebeklerim benim he. Şimdi o yeni gelecek kuşlar hepsi taklacı arkadaşlar. Ee, on numara takla atıyorlar. Süperler yani. Zaten taklacı kuş istiyordum biliyorsunuz. Oğlum ama bir şey anlatıyorum. Durun kızımla oğlum canlarım benim durun. Ben de sizi çok seviyorum. İnşallah onlar buraya çok güzel renk katacak. Tabii önceliğim kümesi o diğer tarafa almak, rahat rahat salabilmek için. Veya nasıl bir çözüm yapacağız bilmiyorum yani. Dün Instagram'dan paylaştım. Bir tane tavuk kümesi örneği buldum. Öyle bir şey yapayım mı dedim arkadaşlar dedim size. Kaynak işi falan da gerekmiyormuş. Herkes yap güzel dedi. Belki öyle bir şey yaparım. Şimdi e, malzeme araştırması yapacağım. Bir soracağım bakalım beş ondur, teldir, odur budur. Ondan sonra onlara ayarlayıp hem tavuklara böyle geniş güzel yani gene gezebileceği bir alan da olacak, anladınız mı? Hem de güvercinlere gezebilecekleri alan örnek dört beş metrelik, altı metrelik. Hem yuva olacak, yuvanın önünden de böyle köpeklerin temas edemeyeceği geniş bir alan <laughs> yapacağım da Jegi'nin tipe bak. Oy benim bebekleri, babayı çok seviyor onlar babayı. Babasının aşkı onlar. Ah şuna biri güvercinlere bir şey yapmasa. Tyson bu arada yapmıyor gibi. Tyson çok şükür her hayvanla uyumlu. Mesela geçenlerde o tavuk kümesine girdiydi. Tavuklara bir şey yapmadı arkadaşlar. Tyson'ın o konuda oyunu çok seviyorum. Daha çocuk alıştı, iyice sakinleşti yani. Değil mi Tyson'ım? Yalıya yalıya oğlum erittin beni. Güzel oğlum benim. <laughs> Şişlime bak dur. Şimdi bu güvercinlerin şu ağzını bir kapayım arkadaşlar. Yeni gelen güvercinler şeyden tedirgin olmasınlar. Süslü çık bakayım. Köpekler şimdi sürekli onlara bakacak ya. O yüzden tedirgin olmasınlar. Hayvanlar da rahat etsin.
E canlarım benim. Şu çocuklarımın bir güzelliğine bak sen. Babasının aşkı onlar, dur. Tayfun şimdi dayağı yersin Karam'dan oğlum, akıllı ol. Karam'ın bakışlara baksana ya. Dosta korku, düşmana güven veriyor benim kızım maşallah. <laughs> Ulan Karam. Allah'ın fare suratlı kızı seni. Babası nasıl seviyor onu. Tosun baba ne haber? He, ne yapıyorsunuz bakalım? Sabah bunların hepsi kaçmış. Firar etmişler. Bir çarşıya gidip gelmiştim. Bağlamıştım kapıyı da o işi yapan büyük ihtimalle o kapıyı açan gece arkadaşlar. Gece firar şey yapıyor. Çocukların hepsini geçsin diye salıyor dışarıya da. E normalde ben de salacağım da Faysal'dan korkuyorum. Şimdi Faysal Allah korusun üstlerine basar. Bir taraflarını kırar. O yüzden de hiçbir sıkıntı olmadı. Hepsi geziyordu dışarıda. He. Kapının önünde beni bekliyorlardı. Bebeklerim benim. Babası nasıl seviyor onları? Bu Apollo ile Kaplan var ya, çok güzel bir eş olacak ya. İkisi de aynı ya. Değil mi Tosun baba? Aslında Tosun gibi sarı da bir dişi olsaydı o zaman da ayrı bir güzel olurdu arkadaşlar da. Sarılardan sadece iki erkek bak. Bak Faysal'a bak hele. Faysal! Bak kayışı yiyor. Bu çocuk beni çıldırtacak ya. Vallahi billahi çıldırtacak bu çocuk beni. Oğlum zaten köpekleri gezdirmeye kayış yok. Evladım. Faysal bırak onu. Bak bak manyağa bak. Bak. Anlıyorum psikoloji sıkıntılarım var da gözünü seveyim. Yani hani köpekler masrafa sokuyor babayı. Sen de sokma bak, koparmışım burasını oğlum. Gözünü seveyim senin ya. Evladım benim ya. Benim için kıymetlisin ama oğlum yapma böyle be Faysal. Adamın umurunda bile değil ki. Döndü şeyini gitti bak. Ulan bu arada arkadaşlar o güvercinin gözü niye öyle olmuş? Lütfen bilenler yorumlara yazsın. Ben fareden şüpheleniyorum. Fare mi yaptı diyeceğim de fare de ayağına falan yapardı. Gözüne mi yapacak yani? <coughs> Vallahi anlamadım. Sizlerin de güvercinlerle ilgili tavsiyesi varsa lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.